Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın. Şans günü olmadan şanslı güne benzer bir gün geldi. Normalde tamam biliyorum, her solda şey veriyor. Caos hediyesi veriyor ama şimdi bana çıkana bakın. Ve çok iyi ya. Bugün o savaşları yani karışık modlarda oynayacağız. Bakalım girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Bu ne? Nasıl da oynayacağım? Bu kazandırmıyordu. Ama inşallah kazanma serisi kazanma getiriyordur. Unuttum getirip getirmediğini. Nani çok iyi gider ya. Benimki hiç olmaz ki. Hop hop hop. Hiç olmaz dedim. İlk kişiyi öldürdüm sanırım ben, hiçbir şey olmaz dedim. Ya başka odaya mı geçsem? Lan! Oğlum çok eğlenceli bu arada. Alırsınız onu. Bu alırsın. Tamamdır. Ne? İyi bir şey olmaz dedim, yaptım. Güzel harita. Tamam, veriyor. Ama kupa kazandırmıyor. İşte orası şey. Birazcık üzücü. Neyse ben burada oynamaya devam edeceğim. Ben ne olsun söyleyeyim mi? Ben bugün niye okula gitmedim derseniz. Annem bugün yani neyse boş verin. Annem cumartesi almış. O yüzden. Yok, bu normal harita. Kaçma.
Aa, Squeak, vur buna. Vur şuna. Squeak. Squeak bak ölecek. Squeak. Tamam. Kaç. Miko, Mico gel lan buraya. Miko mu Mico mu? Belki İngilizce yazdıysa Miko, Türkçe yazdıysa Mico. Ya yanlış yere gittim ya. Of. Yes, yes. Gel buraya. Gel buraya. Ya git bir yardım et sen. Şükür kit yani. Ya. Caos Star hediyesi, Caos Star hediyesi. Ya ben Caos Star hediyesinde çok şanssızım ya. 10 tane, 8 tane açtım toplamda. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Bir tanesine 5 gün vermiş. Günlük 5 tane vermiş videolara kanka. Bir de şanslı günde 3 tane verdi. Hepsinden hiçbir şey çıkmadı. Hasan'a gidiyor, ultra efsane oluyor, neler çıkıyor ya. Emre gidiyor. Nina çıkıyor. Chester çıkıyor. Emre'ye gidiyor, efsane güzel. Pierce çıkıyor. Lou çıkıyor güzelliğden. Oh. Oh, keyfim yok ya. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Bunu da kendim aldım zaten 5 mücevheri. Çıldıracağım. Sabrım taştı ya. Hiçbir şey çıkmıyor. O kadar şanssız. Neyse bak. Bakın. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi. Hadi. Oğlum hasta hediyesi. Emre! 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 Bir oradayım şu anda. Efsane oldu iki tane.
Yıldız gücü çıktı, bir çıktı. Neyse bakın bu iyiydi. Bu iyiydi. Bugün şanslıydık işte. Ve 50. Afişimi de açmış oldum. Nerede?
Hope you like bees. We're buzzing.
Kaydımızı açalım.
Let's go explore.
Bakalım şurada ne verecek? Bel getirdi. Çok kararsızım. Sizce ne seçmeliyim? Yorumlarınızda ne seçmeliyim? Ha bu ne? Piper çok iyi gider burada. Keşke B'ye girseydim keşke. B'ye girseydim. B. B'ye girseydim. Ay bu arada dün öyle bir lapa lapa kar yağdı ki. Emre ile dışarı çıktım, park çok doluydu. Kar, çok uçtuktan kardan var. Belki onu short videosunda gösteririm. Ya bırak peşimi ya. Aferin. Neden bakıyorsun ya bana? Hayır. Neyse benim ruhum kaldı. Hadi bak 2 1. Komiktir arada. Hayır, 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 nine, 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 nine. Nine, nine, nine. Nine. Sami! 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 Sami!
Bam bam bam. Hayır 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 hayır. Neyse, Lili alırsınız. Maç kötü oynadım. Mega kutu. Mega. Yes. İyi. Ben B'yi basacağım.
Let's go explore.
7. seviyeye çıkayım.
Let's go explore.
Bakalım B ile kazanabilecek miyiz? Durun.
Let's go get it.
Beni bakalım noob mu sanacaklar. Anam. İnşallah yine bomboş harita gelir ya. Bomboş harita gelsin dedik iyi ki. Neyse, ben de şeyde uzaktan vura vura alırım.
Let's go explore.
Gel. Neyse, bana hızlandırma geldi. Gel. Gel değil mi? Şerefsiz. Ya Max gel. Aa! Ya. Yeter ya. Ver öldünüz siz de. Ya. Geliyorum ha. Geliyorum yardıma. Amber geldim ulan.
Ben seni yani atamadım. Birazdan Barley de gelir. Tamam, iyiymiş, bir iyiymiş. Teke tek kavga Türk yapmış, iyi. Bakalım mega kutudan ne çıkacak, önemli. Bu efsane olsaydı çıkıyor ama neyse bir değil. Gördünüz. <laughs> Ya bu ne ya? Cordelius geldi. Pem ya, Pem ya. Pem. Pem Pem. Pem çok iyi de şu maçta ya. Ama seviyesi az herhalde. 5000 unuttum ya. Ben Pep'in canı kaç? Ona bakacağım. Gel. Gel. Gel, gel buraya. Butterfly. Ya 5 saniyede öldü. 1 saniyede öldürmesin keşke ya. Ya benim ultisini niye atamıyorum ya? Hadi Cordelius. Böyle öldürdün mü biter o iş. Tamam, öldürsün seni. At ultini. Hiper şarjlı ultisini al. Öldürsün hadi. Niye iş uzatıyorsun? Öldürsün hadi. Neyse bakalım mega kutudan kaç yazacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Neyse sağlık olsun. 10, 20, 30, 40, 50 kredi çıktı. Efsanevi! Oho! Çok iyi. Ya evet sen dedin ama Supercell ya. İnsan hevesini bozmak ayıptır ama ya.
Bir çıktı. Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar da görüşürüz. Bye.